Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün arkadaşlar sizlere nasıl magazin sayfalarındaki e, o postların nasıl yapılacağını Photoshop olarak göstereceğim. Ben bu arada C C, e, Photoshop C C iki bin on <laughs> sürümünü hazırlayamadım, kusura bakmayın. Neyse, gereken uygulama tabii ki de bize Photoshop, yani o gerekiyor. Ee, isterseniz hemen videoya geçelim. Bu arada kanalımız direkt dokuz abone oldu. Bu bildiğiniz üzere zaten bu kanalı yeni açtım. Ee, zaten abone olursanız da daha çok böyle bu kanala arkadaşlar böyle eğitim videoları falan gelecekti Photoshop. Neyse, hemen isterseniz Photoshop'a geçelim. Arkadaşlar şimdi benim böyle bir logom var. Zaten bu logonun, bu tarz logoların nasıl yapılacağını göstermem için de bu videoyu sizlerden beş like bekliyorum. Bu arada açılış <laughs> özel böyle bir like. Ee, inşallah gitgide artacak. Şimdi arkadaşlar bize gereken bir şey var. Ee, nasıl yani gereken diyeyim, şöyle ekranı biraz oynatacağım. Şimdi arkadaşlar ölçüleri söyleyeyim ben size direkt baştan isterseniz. Yeni diyorsunuz arkadaşlar. Ben bu arada bunun için küçülttüm. Yeni butonu görünmüyordu, kusura bakmayın. Yeni diyorsunuz arkadaşlar ve bunu ben mesela post diye kaydetmek istiyorum. bine bin olarak ayarlıyorsunuz. Piksel yapmayı unutmayın bu arada bunları. Çözünürlük ise yetmiş iki. Bu arada renk modunu R G B renk yapmanız gerekiyor. Yoksa yaptığınız şeyler siyah beyaz olarak çıkar. Tamam diyorsunuz ve böyle güzel bir katman açıyor arkadaşlar bize. Ee, bu katmanın kilidini kaldıralım. Şöyle kalk. Şimdi arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi bir dikdörtgen işareti var. Ona bir kere basıyorsunuz. Ve <clears throat> dolgusunu yok yapıyorsunuz. Kontürünü ise kırmızı yapıp, e, üçü dört kırk iki yapıyorum ben. Sonra şuradan şöyle oturtturuyorsunuz. Güzel bir dikdörtgen yapmanız gerekiyor. dört çok oldu aslında. üçü tekrar alabilirim. Şöyle aynen böyle çok güzel. Sonra arkadaşlar C T R L T yapıp yön tuşlarıyla şöyle bunu oturtturuyorsunuz güzelce. Yani oturtturuyorsunuz fotoğrafımıza. Ondan sonra yapmamız gereken dikdörtgen seçilirken, şurada sağ tarafta dikdörtgen seçilirken C T R L J'ye basıyorsunuz. Ve sonra tekrar C T R L T'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı sekme açılıyor. Fakat dikdörtgen bir kopyada yapacaksınız. Buradan sürükleyerek şöyle aşağıya getiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra tamam diyorsunuz tık işaretine bakarak, basarak. <clears throat> Böyle bir, e, yer oluşuyor. Zaten şu taraf fotoğrafımızın olacağı alan. Bu taraf ise yazıyı yazacağımız alan. Şimdi sihirli, şurada sizde silgi aracı olacaktır. Buna sağ tıklıyorsunuz ve sihirli silgi aracını seçiyorsunuz. Sonra katman sıfırı seçiyorsunuz, yani şu beyazı ve tıklıyorsunuz arkadaşlar bir kere. Arkadaki beyaz planı siliyorsunuz yani.
Şimdi yapmanız gereken o dikdörtgene tekrar sağa tıklıyorsunuz arkadaşlar ve buradan yuvarlak köşeli dikdörtgen aracı var. Onu bir kere tıklıyorsunuz. Rengini ben buradan, hatta rengini ayarlamaya da gerek yok. Şöyle güzel bir şey ayarlayacaksınız. Büyüklüğünü falan da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben böyle bir şey yaptım mesela. Dolgusu yok. Kontürünü de azaltın şuraya böyle. İşte şöyle yapabilirsiniz. Aynen, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunu da dediğim gibi şöyle oturtturun güzel bir şekilde. Tamamdır. Fakat yapmadan önce arkadaşlar e, boya kovasına tıklıyorsunuz. Bu arada sizde bu böyle dikdörtgen gibi bir şey falan olacaktır. Onu saklayıp boya aracını alıyorsunuz. Rengi siyah yapıp bunun içini boyuyorsunuz. Sadece şeyin içini bu arada. Ondan sonra ben bunu şöyle bir tık yukarıya alacağım. Hop, aynen böyle üstte olacak. Sonra bunu tam böyle ortalayın. Burada burada yazı gelecek. Sonra arkadaşlar aynı kovayla tekrar boş alana tıklıyorsunuz. Pardon, buraya değil, yanlış oldu. Dikdörtgenle dikdörtgen bir kopyaya tıklayıp e, dikdörtgen bire basıyorsunuz. Hemen şöyle yapacağım. Bir saniye, ben niye yapamadım ya? Heh, evet, dikdörtgen bir kopyaya basarak burayı da siyaha boyuyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Şimdilik birazcık, şimdilik birazcık template'i hazırlamış bulunmaktayız. Ee, önce şuraya arkadaşlar logomuzun ismini yazalım isterseniz sayfamızın. Ben kendi sayfamın ismini yazacağım. Bu arada font olarak Aero kullanacağım. Ee, tabii buraya e, sayfamızın ismini yazmak için Aero'yu Aero'yu kullanacağım arkadaşlar. Onun dışındaki diğer fontları da göstereceğim size zaten. Hemen ben şöyle sayfamın ismini yazıyorum. Sonra arkadaşlar yazıyı da en üstte alın. Gerildi Magazin benim sayfamın ismi. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Böyle oturtuyorsunuz. Bu arada logo da yapabilirsiniz. Kendi fotoğrafınızı da koyabilirsiniz buraya. Onu yapmaya da göstereyim. Elips aracı var arkadaşlar oraya tıklayınca. Logonuz için böyle güzel bir yer ayarlıyorsunuz. Ondan sonra bunu böyle ortaya koyuyorsunuz. Gerildi Magazin şeyinin yerini şöyle ortaya koyuyorsunuz mesela. Ee, içine de fotoğrafınızı koyuyorsunuz arkadaşlar. Onu da bu arada diğer videolarımda göstereceğim. İçine nasıl fotoğrafın koyulduğunu bilenler zaten biliyordur. Neyse, ben şimdi isimle yapacağım. Ee, arkadaşlar şu gördüğünüz gibi yazdım. Ondan sonra ikinci fontum olan Titilium. Gördüğünüz gibi. Onunla yazacağım fakat bu birazcık küçük oldu. Bunu kırk sekiz mi yapsak? O da çok büyük. Ortalama bir boyut bulun. Ortalama bir boyut bulun arkadaşlar. Ben mesela şimdi buraya <clears throat> video, bir saniye, hemen şöyle bug'a girdi herhalde. Hı, evet. Video Hatta ben şöyle yazayım. Metin Bey yazıyorsunuz. Bu arada başka bir font mu acaba? Heh, Titilium Bold. Bold yapın ikisini. Bu arada fontların linkini de unutmazsam aşağıya koyarım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle C T R L T yapıp da küçültebilirsiniz bu arada eğer ortalama bir font bulamadıysanız tabi. Hemen ben şimdi şöyle alıyorum. Metin Bey. Tam buraya tıklayıp ikinci yazıyorsunuz. Ben ne yazmak istiyorsanız ikinci yazıyorsunuz diye bir şey yok tabi. Bu sizin yazınızın olacağı kısım arkadaşlar. Ne yazmak istiyorsanız magazin olarak buraya yazabilirsiniz yani. Böyle yapılıyor zaten. İkinci kanalına yazıyorum. Hop, bunu da şöyle küçültüyorum. Arkadaşlar önemli yerleri bu arada şöyle yapabilirsiniz. Ee, tıklıyorsunuz, seçiyorsunuz. Rengi kırmızı yapın arkadaşlar. Önemli yerler olursa böyle daha da dikkat çekici olur yani. Hemen şöyle Metin Bey yazısını biraz daha şöyle alacağım. Kanalını da şöyle. Hemen ikinciyi de şöyle alacağım. İkinci kanalını açtı <clears throat> yazıyorum. Kusura bakmayın bu arada boğazımda biraz gıcık var. Açtı yazıyorsunuz ve onu da buraya koyuyorsunuz. Bu arada yazı biraz, benim yazım az olduğu için böyle birazcık küçük görünebilir sizin gözünüzde. Siz buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Bu siyah alana full yazı yazabilirsiniz arkadaşlar. Güzel görünmesi için ben başına tırnak ekliyorum. Biraz daha ciddilik katıyor hem. Tam ekledikten sonra bunun da güzel görünmesi için seçiyorum abi tırnağı. Ve buradan mor renk yapıyorum. Bu da şöyle biraz daha koyu. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir mor renk yapıyorum bunu da. Metin Bey ikinci kanalını açtı. Şöyle. Evet, çok güzel. Şimdi kaldı geldi fotoğraf eklemeye. Ben bu fotoğrafı ekleyeceğim. Metin Bey yazdığı için. <clears throat> Hemen şöyle ekliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi böyle yazının üstüne geldi. Bu ne yapacağım falan. Bu zaten çok basit. Herkes biliyordur bunu. Bunu arkadaşlar sürükleyerek aşağıya almanız gerekiyor. Bu arada neden Photoshop kasıyor acaba bende? Anlamadım. Neyse. Bunu en alta alın bak. Tam her şeyin en altına alın arkadaşlar. Sonra logoyu ortalayacak şekilde, gözükecek şekilde alın. Evet, böyle çok güzel. Metin Bey ikinci kanalını açtı. Şimdi bu fotoğrafların çalınmaması için bu arada biz buraya Gerildi magazini koyduk. Ee, istemeyen koymaz arkadaşlar. Ben çalınmaması için koydum. Titilium değil abi. Aero kullanmıştık biz burada. Tamam.
Şimdi zaten bildiğiniz üzere çalan kişiler olursa nasıl çalacağını da söyleyeyim arkadaşlar size. Siz şuraya ben ne olur ne olmaz bir de link, e, link diyorum. Şöyle bir şey ekliyorum. Dolgusu, dolgusunu yapın. Siyah olacak dolgusu. Kontürü de kontür de siyah olacak. Full siyah bir dikdörtgen oluşturuyorsunuz. <clears throat> Sonra bunu C T R L T ile oturtturun. Kırmızı çizgilerin üstüne gelmeyecek şekilde. Bunu da arkadaşlar dikdörtgen bir ve dikdörtgen bir kopyanın altına alın. Gördüğünüz gibi böyle oturmuş oldu. Fakat şuraları da oturtturmamız lazım. Evet, oturduktan sonra arkadaşlar bu yaptığımız dikdörtgeni seçiyoruz. Dikdörtgen iki olarak gelir büyük ihtimal size de. Yaptıklarımın aynısını tekrar ederseniz tabii ki de. Hemen arkadaşlar opaklığını kısıyorsunuz. dokuz çok tabii ki de, birazcık böyle opaklığını kısıyorsunuz. Ben otuz dokuz yaptım. Fakat siz isterseniz biraz daha arttırabilirsiniz. Hatta ben de arttırayım. kırk beş güzeldir arkadaşlar. Siz de kırk beş yapabilirsiniz. Aero'yu alıyorsunuz arkadaşlar. Tabi bunu yapmadan önce en üste gelip en üstte hangi, e, katman varsa onu yeni bir katman oluşturuyorsunuz. Ve buraya istediğiniz herhangi bir yazı fontuyla, e, yazı yazmanız gerekiyor. Hemen ben buraya w w w nokta instagram nokta com slash gerildi magazin yazıyorum. Çalınmaması için arkadaşlar bu arada. Ondan sonra bunu da buraya bu siyah şeyin içine, siyah kutucuğumuzun içine sığdırıyorum. Hop, şöyle biraz daha ortalama olarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel bir şey oldu. Bunu gerçekten magazin sayfaları böyle güzel bir şekilde yapıyor. Tabi bunun daha güzelleri de var. Fotoğraf ekleyip, e, bu siyahları hiç yapmıyorlar. E, direkt ortasına yapıyorlar yazıyı. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Sadece sizden bu videoya güzel bir like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle eğitim videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Bu arada ben karıştırırım, yanlışlıkla, e, silerim diyorsanız da arkadaşlar en alttan en üstte shift'e basılı tutarak basın ve C T R L E yapın arkadaşlar. Hepsini birleştirin ve ben bu katmanı kilitliyorum. Ee, izinsiz de işlem yapmayalım gördüğünüz gibi. Yanlışlıkla herhangi bir şey yapamazsınız. Yanlış bir tuşa yanlışlıkla basamazsınız yani. Güzel arkadaşlar. Şimdi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadardı. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Fontların linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.